Sadece 30 liraya iki destansı kostümü nasıl aldım? Eğer sen de bunu merak ediyorsan haydi videoya. Öncelikle oyun menüsünden hemen dükkan kısmına giriyoruz. Teklifleri hemen şöyle bir sağa kaydırıyoruz. Orada Supercell'in tazminat olarak gönderdiği 1000 yengeç parasını hemen kasamıza ekliyoruz. Tıklıyoruz ve artık kasamızda. Onun yanında 39 liraya verilen 90 elmasımızı hemen alıyoruz. Bir de bakıyoruz ki Google bize 10 lira indirim yapmış. Kaçırmayız tabii, hemen aldık. O da artık kasamızda. Bütün bunları aldıktan sonra tekliflere, dükkana tekrar geri dönüyoruz ve 79 taşa 2500 yengeç parası veren teklifi hemen bir şöyle güzel bir tıklıyoruz. Onu da alıyoruz. O da artık kasamızda güzel güzel kullanabiliriz. Kasamıza gördüğünüz gibi geldi. 5000'in üzerinde ne yaptı? Elma, yengeç paramız oldu. Yengeç paramızı kullanmak için yengeç restorana gidiyoruz. Yengeç restoranda bizi kocaman güzel bir fırsat bekliyor. Nedir o? Sandy Jessie. Sandy Jessie'nin olduğu, kostümünün olduğu teklife hemen tıklıyoruz. Burada 2000 mücevherimiz de var. Onu da kullanacağız. Hemen alıyoruz ve güç yemeğimiz spatula geliyor. Güç yemeğimizi aldıktan sonra işte Sandy karşınızda. Sandy Jessie harika bir kostüm. Ben çok seviyorum. Bu sincap böyle çok daha güzel oluyor. İnanın arkadaşlar, hemen bunu da şöyle bir tıklayıp alıyoruz. Paket alınca ne oldu? 2000'de mücevher verdi. 2000 mücevheri nerede kullanacağız? Şimdi birazdan gelen kostüme bayılacaksınız arkadaşlar. Hemen savaşçılar kısmına gidiyoruz. Oradan benim en sevdiğim karakter olan Frank'i seçiyoruz. Frank'i seçerken arkadaşlar nasıl aldığımızı hemen sağ üst köşedeki resimlerimizden göreceksiniz. Şövalye kostümünü alacağız. Biz mücevherlerimizi arttırmıştık biliyorsunuz Sandy paketini aldığımızda. Böylece Frank'in şövalye kostümünü de alabiliyor olduk. Hemen ona da tıkladıktan sonra 5000 mücevhere Frank'in hayalet şövalye kostümünü aldık. Bence harika oldu. Çok güzel oldu. Yani böyle harika, böyle değişik bir Frank haline geldi. Hemen savaştık tabi arkadaşlarla, bir önceki videomuzda da görmüşsünüzdür. Orada diğer Frank'lerden çok daha yakışıklı durduğuna eminim. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın ve kanalımıza abone olun.